Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Evet dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Evet dostlar, sonunda beklenen haber geldi ve Lightspeed Bundle'lar hakkında bilgi elimize ulaştı diyelim. Biliyorsunuz uzun bir süredir Lightspeed Bundle'lar ne olacak, ne zaman gelecek, içerikleri ne olacak, ne kadar fiyata satılacak, bunlar konuşuluyordu. Tahminler yapılıyordu, işte Sith Eternal olması bekleniyordu vesaire. Artık açıklığa kavuştu. Hep birlikte sizlere bu videoda paketlerden söz edeceğim. Paketlerin içeriğinden değer mi değmez mi, hangisi alınır alınmaz bunlardan bahsedeceğim. O zaman isterseniz arkanıza yaslanın ve videonun tadını, keyfini çıkarın diyorum ve başlıyorum. Öncelikle dostlar, e, beklenilenin aksine bir paket geldi. E, tek bir paketimiz yok tabii ki de, birçok paketimiz var ama beklenilen neydi? İşte Sith Eternal ya da bir Galactic Legend, e, Art Trend, Galactic Legend'a gitmenizi sağlayan bir paketin gelmesiydi ama öyle olmadı. E, General Skywalker Lightspeed Bundle var şu anda önünüzde. Bu paketin değeri tam tamına elli dolar, yani Starkiller'la aynı, e, fiyatta satışa sunulacak. Bu paketler ne zaman gelecek? Önce ondan bahsedeyim. Bu paketler dört Mayıs'ta gelecek, yani Dünya Star Wars gününde oyuna gelmiş olacak ve on birine kadar da, e, store'da, yani mağazada kalmaya devam edecek. Yani tam bir haftanız olacak bunları almak için. Fiyatları da tabii ki de güncel kurla birlikte hani ne kadar olur bilmiyorum. Şu anda hani elli dolara internetten baktığınızda önünüze bir fiyat çıkabilir ama bu o fiyatın üzerinde olacaktır. Çünkü, e, yakın bir zamanda paketlere zam yapıldı. Yani dolar bazında aynı kalsa da ne yazık ki ülkemizdeki dolar kurunun endeksinden dolayı, bir de vergiler cartçurttan dolayı, yani burada gördüğünüz fiyatın tam olarak karşılığının daha üstüne, e, Türk lirası vermek zorunda kalacaksınız eğer almak isterseniz. Şöyle bir hesap yapabiliriz. E, biliyorsunuz oyunda Hyperdrive Bundle diye bir paket var. Sizi direkt seksen beşe, e, çıkarıyor. Bu paket mesela elli dolar. Bu paket de aynı ve eğer şu an oyuna girip bakarsanız iki bin T L olduğunu görebilirsiniz. Ama store'da, yani oyunun, e, şeyinde, internet sayfasında diyelim, size daha önceden nasıl gireceğinizi gösterdiğim internet sayfasında iki yüz ya da yüz liraydı, tam hatırlamıyorum ama biraz daha ucuz. Yani eğer bu paketler alınabiliyorsa direkt internet sitesinden almak biraz daha ucuza, karlıya gelecektir. Bunu da söylemiş olalım ve gelin pakette neler var bahsedelim. Şimdi General Skywalker Lightspeed Bundle diyor. Burada G A S'ı açmak için gerekli olan bize karakterleri Relic üç şekilde verdiğini görüyoruz. Neler var bu paketin içinde? General Kenobi var, Jedi Knight Anakin var, Ahsoka Tano var, e, Fives var, Clone Sergeant var, Plo Koon var, Shaak Ti var, Asajj Ventress var. E, droidleri görüyoruz aynı şekilde. B bir, B iki, Magna Guard ve Droideka gibi droidleri görüyoruz. Burada tam tamına on iki tane karakter var. Hepsi de, e, Relic üç seviyesinde. Ve bu paketin aynı zamanda gemi tarafı da var ama ona birazdan geleceğim.
Şimdi bu karakterleri aldığınızda, yani bu paketi aldığınızda direkt G A S'ı açmaya başlayabiliyorsunuz. G A S zaten biliyorsunuz üç tier'dan oluşuyor. Birinci tier'ı için işte şu şekilde, e, gemilerin olduğu bir tier var. Orada size gemiler olsun diye işte burada bazı karakterleri vermişler. İşte Ahsoka'dır, ne bileyim Anakin'dir, işte Clone Sergeant'tır, Fives'tır, Plo Koon'dur. Bunların gemilerini kullanmanız için aslında bu karakterleri size vermişler. Ee, o yüzden bunlar burada yer alıyor. En son tier'da da zaten bildiğiniz üzere Asajj Ventress ve droidler var. Bunlar kullanılıyor. Ee, bunlar var. Orta tier'da da yine Shaak Ti'dir, Ahsoka'dır. Ee, bunlar var ve Padme gerekiyor bu tier'ı yapabilmeniz için. Ee, Padme'yi de zaten açmak için yine bir paket sunmuşlar. Ona yine daha sonra geleceğim. Bu şekilde bu karakter kısmı on iki tane karakteri Relic üç şekilde size bu paket veriyor. Ve şöyle gelin gemi tarafına geçelim. Gemi tarafında da gördüğünüz üzere size yedi yıldız Negotiator veriyor dostlar. Bu bayağı fazla. Ee, onun yanında Anakin'in kendi gemisini, Ahsoka'nın kendi gemisini, Fives'ın, yine Clone Sergeant'ın ve Plo Koon'un gemisini verdiğini görüyoruz. Şimdi ilk bakışta elli dolar gerçekten bu paket için fazla görünebilir. Lakin Negotiator'ı yedi yıldız vermesi çok büyük nimet. Çünkü Negotiator şu anda Galactic Legends olmayan en iyi gemi diyebiliriz. Hatta eğer Marauder'ınız varsa ve Relic seviyesi de hani güçlüyse, yüksekse Galactic Legends seviyesindeki gemileri bile aldığını görebiliyoruz bu geminin. O yüzden direkt size bu paketi aldığınızda bir Negotiator filosu vermesi çok güçlü bence. Ki ya şu küçük gemiler de direkt zaten bu filonun kendisini oluşturuyor. Bu fazla güçlü bence. Ee, tabii ki de burada Marauder olsa, yani Bad Batch'lerin gemisi olsa direkt daha fazla, çok daha güçlü olur ama o zaman tabii çok abartı olurdu. O yüzden burada olmamasını anlayabiliyorum. Ee, bu paketin muhtemelen elli dolar olmasındaki en büyük sebep Negotiator'ın direkt yedi yıldız bir biçimde gelmesi ve bu gemilerin içinde bulunması. Aynı zamanda on iki tane de karakter var ve bunların hepsi de Relic üç. Gelelim değer mi sorusuna. Bu paket için bence değer dostlar. Çünkü dediğim gibi gasınız eğer açık değilse sizi direkt gası açtıran bir paket sunuyor. Tabii ki de gası açmak kolay değil. Son tier'ı özellikle Zeta olmadan çok mümkün durmuyor. Ee, her ne kadar bütün karakterler Relic üç olsa da yine güzel modlar, biraz da böyle Zeta'lar vermeniz gerekecek ama deneyerek de belki de açılabilir. Yani sonuçta denemesi bedava, sürekli deneyerek açabilirsiniz. Onu geçtim, direkt size bir filo veriyor. Biliyorsunuz S L K R paketlerinden de biz, e, Finalizer filosu elde edebiliyorduk ama hani Finalizer oyunun bu noktasında o kadar da işlevli bir filo değil. Ama şuraya baktığım zaman yani ne kadar güçlü olduğunu görebiliyorum bu filonun. O yüzden eğer almak isterseniz bu paket gayet mantıklı bir paket, gayet alınabilir bir paket. Söylediğim üzere elli dolar evet çok fazla ama verdiklerine kıyasla okey denilebilir. Yani bu pakete değer diyorum ve sonraki pakete geçiyorum.
Şimdi burada Padme Amidala Lightspeed Bundle geldiğini görüyoruz. Bu da yine aslında Gas'ı yapmak istiyorsanız ve Padme'niz açık değilse sizin belli başlı aylıkçılara sahip olmanız gerekiyor. Hani illa şunları şunlara sahip olmanız gerekiyor diye bir kural yok. Örneğin Geonosian'larla da açabilirsiniz veya işte Nute Gunray liderliğinde Geonosian'larla da açabilirsiniz. Veya bu paketi <laughs> alarak da açabilirsiniz. Bu paket yirmi beş dolar ve bu paket içerisinde karakterlerin Relic beş olduğunu görüyoruz. Ama ilk paketteki karakterlerle aynı birçok karakter var. Hatta burada farklı olan sadece üç karakter var. Bir tanesi Jango Fett, diğeri Count Dooku, diğeri de Nute Gunray şeklinde. Bu pakete yirmi beş dolar vermek bence hiçbir şekilde değmez. Ee, neden? Çünkü zaten buradan alabileceğiniz üç karakter var. Farklı olarak üç karakter var. üç karaktere yirmi beş dolar vermiş oluyorsunuz. E tabi şu da var. Eğer siz gaz paketini aldıysanız karakterler Relic üç gelecek. Bu paketi alırsanız Relic beş gelecek. Böyle bir çakallık yapmış C G. E, çünkü muhtemelen o Galactic Legend paketlerini çok çok ucuza sattığını fark ettiler. Çünkü orada on tane karakteri size Relic beş veriyordu ve on dolara veriyordu. E, burada kaç karakter var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz karakter var. yirmi beş dolar ki bunların, e, beş tanesi aynı. Sadece bu beşini Relic üçten Relic beşe atlatmak için siz yirmi beş dolar veriyorsunuz. üç tane de karakteri Relic beş açmak için veriyorsunuz. Bence bu paket değmez dostlar. Eğer gazı alacaksanız bu paketi almayın derim. Ha, ama paranız vardır dersiniz ki ben uğraşmak istemiyorum. Bu oyunda işte on ikiden on üçe karakter atlatmak zulüm. Bir de Relic'le mi uğraşacağım ondan sonra derseniz tabii ki de ya her paket alınır bu mantıkla bakarsanız. Neden? Çünkü dediğim gibi bu oyunun en zor kısmı karakteri on ikiden on üçe atmak. Gerçekten ölüm. Gerçekten çok zor. Çok uzun sürüyor. E, bu mantıkla bakacak olursanız, e bir de Kyrotech meselesi de var tabii işin içinde. Her paket alınır gözüyle bakılır. Bu yüzden bu kafada biriyseniz, para vermek size koymuyorsa, paranız çoksa, bolsa, harcamak istiyorsanız bu pakette alınır ama onun haricinde bence bu paket alınmaz. üç karakter için diyorum ve sonraki pakete geçiyorum. Bu biraz şaşırtıcı oldu açıkçası. Nightsister Lightspeed Bundle geldi. Bu beklenmedik bir şeydi. Diğer paketler de beklenmedikti tabi ama bence bu aralarında en beklenmedik olanıydı. Burada size yine oyundaki bütün Night Sister'ları Merrin hariç on beş dolara veriyor. Yine birazcık böyle ucundan çakallık yapmış C G. Normalde bu paketin en fazla değeri on dolar bu arada. on beş dolar demişler. Hadi eyvallah diyelim buna. Neler var içinde? Dediğim gibi Merrin hariç bütün Night Sister'lar bulunuyor ve Relic üç. Bence dostlar bu paket alınır. Neden alınır? Çünkü bu paket size oyundaki bütün Night Sister'ları vermesinin yanı sıra Night Sister'lar aslında hani Merrin geldiğinde bayağı zaten uçuşa geçti. Fakat hani Night Sister'ları biz oyunun herhangi bir aşamasında efektif olarak kullanamıyoruz. Şimdi böyle bir sıkıntı var oyunda. E, neden? Çünkü bir Galactic Legend'a gitmek olsun, ne bileyim bir şeyi açmak olsun, e, Serüven Rehberi karakterini açmak konusunda olsun size bir ilerleme sağlatmıyor. Ama içindeki karakterler bazı yerlerde işinize yara-, yarayabiliyor. Örneğin buradaki zombi Kylo Ren'le kullanılabiliyor veya Old Duck'a aynı şekilde. Ya da siz bunları işte Old Duck'a, Mother Talzin, Asajj Ventress, e, Nightsister Zombie ve beşinci olarak da Merrin'i eklerseniz aslında çok da güzel bir Grand Arena takımı çıkarmış oluyorsunuz. E, Merrin tabii ki de zor bir karakter. Yeni gelen karakterlerden birisi. Galiba henüz hızlandırılmadı ama geçenlerde bonus etkinliği vardı ve ben o etkinlikte onu altı yıldıza kadar ulaştırmayı başardım. Hani isterseniz bu paketi aldıktan sonra Merrin'e birazcık yatırım yaparak bir Zeta'dır, ne bileyim bir Omicron'dur, düşük seviyede bırakarak aslında Grand Arena için çok güzel bir takım çıkarmış olabilirsiniz. Ya en kötü Merrin'i kasmasanız bile gidip buradaki beş karakterden en güçlülerini tabii ki de savunmaya atarak güzel bir savunma çıkarabilirsiniz Grand Arena'da. Bence fiyat olarak da okey. Ya on beş dolar tabii ki de olmaması gerekiyor. on dolar olması gerekiyor. Çünkü bundan dediğim gibi daha az, e, daha fazla sayıdaki bir paketi daha ucuza verdiler ve daha yüksek relic seviyesinde. E, bu paket hem daha az karakter hem daha az relic seviyesi hem daha pahalı. Ama eğer almak istiyorsanız bu paket mantıklı. E, çünkü Grand Arena'da yükseldiyseniz muhtemelen takım açığınız vardır. O yüzden bu takım sizin için böyle güzel olabilir, tutabilir, böyle rakibi kanser edebilir. Ve karakterleri de başka yerlerde kullanabilirsiniz bazı karakterleri. Diyorum ve sonraki pakete geçiyorum. Burada C üç P O Lightspeed Bundle geldiğini görüyoruz yine. Neden? Çünkü Gas Event'inde yine C üç P O isteniyor. O yüzden bu paket var. Bunun içinde altı tane Ewok karakter olduğunu görüyoruz. Yine bunun içinde Kneesaa yok tabii ki. Ee, burada hatta Ewok Scout da yok. Hiçbir işe yaramayan o elinde ok tutan <laughs> Ewok'u bile koymamışlar. altı tane Ewok koymuşlar. on beş dolar demişler. Bu da yine bence mantıklı olmayan paketler arasında kendine yer buluyor. Ama tabii bunu alırsanız nasıl bir size ilerleme sağlayacak? Şunu söyleyeyim. Sadece bu paketi aldığınızda size ilerleme sağlayacağı tek yer dostlar Galactic Legend Leia Organa. Çünkü orada Wicket'ı ve Chef Chirpa'yı sizden istiyor. Bu sebeple bu paketi alırsanız oraya yaklaşmış oluyorsunuz. Yoksa Kneesaa olmadan Ewok'lar gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Çok kötüler. Ee, bunu sadece C üç P O'yu açmak için kullanıyoruz ki kanalda videosu var. Ne kadar kolay açtığımı gördünüz Kneesaa sayesinde. Hiçbir zeta bile harcamadan tamamen Kneesaa sayesinde, e, kolay bir şekilde açtık biz C üç P O'yu. E, tabii ki de alıp bunu daha sonra işte Kneesaa'yı kasabilirsiniz. Hem, e, güzel bir Ewok takımınız olur Kneesaa sayesinde hem de, e, Leia'ya yaklaşmış olursunuz ama bence bu da yine mantıksız paketler arasında. Ama yine tekrar söylemekte fayda var. Param çok diyorsanız <laughs> alabilirsiniz. Her türlü Karotek ve on üçüncü donanımı atlatmak ölüm çünkü bu oyunda.
Sonraki pakete geçelim. Bu da galiba son paketimizdi. Geonosian Lightspeed Bundle. Bu da yine şaşırtan paketler arasındaydı. Yani şu biraz tuhaf olmuş. Ee, zaten siz Padme Amidala adında bir paket getiriyorken bir de Geonosian Lightspeed Bundle getirmeniz birazcık tuhaf olmuş. Çünkü bunlarla zaten yine biliyorsunuz şey açabiliyorsunuz. E, Padme'yi açabiliyorsunuz. Ama adamlar hem Padme hem de bunu getirmişler. E bu pakette ne var? Yine beş tane Geonosian karakteri var oyundaki. Yine on beş dolar. Yine C G'nin cimriliği tutmuş. Birazcık fazla ucuza sattıklarını anlamışlar önceki paketleri. Yine buradaki beş karakteri size Relic üç şekilde veriyor. on beş dolar yine değmez. Ee, yine fazla olduğunu düşünüyorum ki Geonosian'lar oyunun herhangi bir aşamasında hani bu kadar Relic üçe getirmeniz gereken bir grup değil. Ha tabii nasıl işinize yarar? İki işinize yarar. Birincisi, Wat Tambor kasıyorsanız guildinizde e, Geonosian'ınız Relic üç olduğu için çok daha kolay kasmış olacaksınız. İkincisi, Malevolence'ınız varsa eğer e, buradaki gemileri güçlendirecektir bu karakterler. Örneğin benim Malevolence'ım var. Ben bu paketi alsam benim çok işime yarar. Neden? Çünkü direkt Geonosian karakterlerim Relic üç olacak ve çok daha güçlü bir Malevolence filom olacak. Ama on beş dolar bir de yani sadece gemiler için bu alınır mı? Soru işareti. E tabii ki de çok param olsaydı, hani sınırsız param olsaydı elbette ki alırdım. Ama bu şartlar altında ben mesela almayı düşünmüyorum. O yüzden burada karar yine size kalmış. Değer mi? Bence değmez. Yine bu değmez kategorisine giren, e, paketlerden birisi. on beş dolar yine fazla. Ha, on dolar olsa belki bir soru işareti. O zaman belki düşünürdüm ama on beş dolar bence çok da değecek bir, e, paket değil diyelim. E, şöyle yanlışlıkla tıkladım, pardon. Şimdi bu paketler bu kadardı. En son hepsinin üstünden geçip işte bunu almak istiyorum, bunu almak istemiyorum diye özet geçeriz. İsterseniz gelin dört Mayıs'ta başka oyuna neler gelecek onları göstereyim. Şöyle Mayıs bonus takvimi gelecek. Bunu yine store'dan alabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde. Burada size Shakti'yi verecek içinde ve işte ne bileyim Omikron, e, Omega'dır, işte Zeta'dır, bazı ekipmanlardır vesaire gün gün bunları alabileceksiniz. Diğerine bakalım. Yine bir takvim geliyor. on dört günlük. Burada ana gemilerin bazı parçalarını veriyor. Onların pilotlarını, yani mürettebat üyelerinin de parçalarını veriyor ve son günde de bir Omikron veriyor. Devam edelim. Şöyle bir beni şaşırtan <laughs> kalender var burada, bir takvim var. otuz günlük kristal takvimi var. Ee, on dolar karşılığında. Tabii ki de bu paralı olduğu için yani on dolar karşılığında almak istiyorsanız bin altı yüz yetmiş beş kristal size veriyor C G. Onun haricinde bu kadar. E tabi birkaç tane ufak şeyler de var. İşte böyle küçük küçük ödüller veren şeyler ama onları çok uzamasın diye eklemedim. Onlar oyuna geldiğinde elbette ki görürsünüz. Store'a girmeyi unutmayın. dört Mayıs kesinlikle çok önemli.
iki X de gelecek diye tahmin ediyorum. E, iki X ile ilgili bir yazı göremedim, kaçırmış olabilirim ama iki X'in de geleceğini ben düşünüyorum. Çünkü her dört Mayıs'ta iki X geliyor. Bu dört Mayıs'ta neden gelmesin? Gelelim ben bu paketlerden hangilerini alacağım sorusuna. Dostlar, ben bu paketlerden iki tanesini almayı düşünüyorum. Bu da hesabı ilerletmek için önemli olacak paketler arasında. Bir tanesi General Skywalker kesinlikle. O paketin değeceğini zaten söyledim. İçindeki karakterlerden bazıları bende var. İşte Kenobi'yi ben kasmıştım Proving Ground için. Anakin'i çok önceden kasmıştım. Onun dışında Ahsoka zaten paketlerden geldi. Onun dışında başka hiçbir karakter bende yok. Sadece yani iki karakter kaybım olacak buradan. Kendi kastığım. Onun haricinde zaten gemi olarak da ben çoğu gemiyi kasmıştım ama yani hangilerini kasmıştım? Galiba buradaki bütün gemiler bende açıktı. Şu hariç, Clone Sergeant'ın gemisi hariç hepsi açıktı. Negotiator'ı da böyle seksen doksan parçaya getirmiştim. Böyle ufak ufak kasıyordum. Ama bu da direkt gelmiş olacak. Neden, e, ben bu paketi alıyorum? Çünkü ben biliyorsunuz şu anda Kyber'e çıktım ve Kyber'de gemi sıkıntım var benim. Direkt üç tane gemi saldırıda, üç tane gemi savunmada kullanmam gerekiyor. E, bu benim çok işime yarayacak. Bunu saldırıda da değerlendirebilirim, savunmada da değerlendirebilirim. Aynı zamanda buradaki karakterleri de kullanabilirim. O yüzden bu paket bana mantıklı geldi. E, diğer pakette, bu tabii ki de değil. <laughs> Bunu almam. Bunu söyledim mantıksız olduğunu. Diğer pakette Nightsister olacak. Night Sister'lar da yine benim Grand Arena'daki savunmamdaki o boşluğu doldurmaya yarayacak. Aynı zamanda Merrin'de dediğim gibi belki kasarım. Merrin'i de koyarsam güzel bir, e, Nightsister savunması olur benim için. Merrin'le birlikte, Omicron'la, Zeta ile vesaire. Ben bu iki paketi almayı düşünüyorum. Tekrardan söylüyorum, bu paketler dört Mayıs'ta oyuna gelecek. on birine kadar kalacak. Tekrar gelir mi gelmez mi bilmiyorum. E, getirebilir. C G sonuçta bu belli olmaz. Para çok tatlı geldi bunlara çünkü. <laughs> Yani paketlerin, e, küçülmesinden ve fiyatların artmasından bunu anlayabilirsiniz. Onun dışında diğer paketleri almayı ben düşünmüyorum. Bunlar dediğim gibi çok, e, worth, çok yani değecek paketler değil. Ama paranız varsa dediğim gibi alabilirsiniz. Bunlardan da bahsettim. E, gelecek ücretsiz şeylerden. Son olarak Territory War'lar ne zaman gelecek diye de soruyorsunuzdur. Hani bayağıdır gelmiyor. Gelmesi de gerekiyordu. O da ayın otuzunda, bu ayın otuzunda dostlar gelecek ödülleri. En son yaptığımız Territory War'un ödülleri bize verilecek. Bu da bence saçmalık. Yani insanlar atıyorum bir öncekinde farklı bir şey yapmış olabilir. Ee, belki de hani başarı tamamlamak için gidip hiç açmayacakları bir şey açmış olabilirler. Ee, Territory War açmış olabilirler. Ne bileyim. Belki rot yapıyor sürekli klanınız ama hadi ya full yıldız alalım belki şu şeyden demiş olabilir. Ee, Hot'tan demiş olabilir ve Hot'un ödülünü <laughs> alacaklar. Yani burada ne yazık ki kötü bir tercih yaptı C G. Bence yani kendini affettirmek için Direkt en üst ödülü verebilirdi. Hani ortalamada bir Reva parçası verebilirdi herkese. Bu C G'yi batırmazdı ama yine burada cimriliğini konuşturdu diyelim ve videoyu sonlandıralım dostlar. Sizler hangi paketleri alacaksınız? Sizler için hangi paketler worth? Bunları yorum kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlara tek tek cevap veriyorum dediğim gibi. Hangi paketleri alacağınızı yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bunlara cevap vereceğim. Sizce bu paketlerden hangileri değer, hangileri değmez? Bunları hep birlikte konuşalım. Ben videomu izlediğiniz için dostlar çok çok teşekkür ediyorum. Eğer kanala hala abone değilseniz, abone olursanız, videoda hoşunuza gittiyse beğeni bırakırsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden abonelikleriniz ve beğeniniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ve önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.